Yapıyorlar? Sınırı aşıyorlar. Yani sınır nedir? Allah'ın çizdiği çizgilere açıyorlar. Halalı haram, haramı halal. Sonra ne diyor? Kânû lâ yetena lâ yete lâ yetenâhevne anil munkeri fe'alûhu lebi'se mâ kânû yef'alûn. Birbirleri aralarında münker yaparken birbirlerine nehyetmiyorlar. Göz yumurdular. Ondan dolayı ne oldu? Lanete uğradılar. Biz bugün de ne yapacağız? E bu ayetin altına girebilir miyiz? Bak bugün de bazı Müslümanlar diyorlar ki bu ayetler diyorlar Ben İsrail için inmiş. Men lem yahkum bima enzelallah Ben İsrail için inmiş. Ehli kitap için inmiş. E, bazı ayetler var. E, putlara işte e, kafirlere Allah Teala diyor aklınız yok mu bunlara tapıyorsunuz? Diyorlar babalarımızı taklit ediyoruz. Mukallitlere bugün derken yapmayın diyorlar bu ayetler putperestler için inmiş. Ama alimler diyorlar burada illet evet o put, kafirler için ehli kitap için inmiş ama benzerlik meselesinde biz de ondan ders almamız lazım. Yani bu benzerlik meselesinde biz de onlara benzeyebiliriz. Emir bil ma'rufu nehyetsek biz de lanete uğrarız. Çor çoruna taklit etsek biz de putperestler gibi oluruz. Babalarımızı çor çoruna taklit etsek. Allah akıl vermiş. Niye puta tapalım? Niye şeyhe tapalım? Ha? Niye biz Allah'a ibadet etmiyoruz hakkıyla? Resulullah yoluyla? İşte lanete uğramışlar. Hakiki Müslüman, bak ne dedi? Salihler. Ulaikel mukarrabun. Evliyaullah. Salihler. Bunlar ehli sünnet alimleridir. Ehli sünnet alimleri ehl emir bil ma'ruf yaparken, nehy an munkar yaparken dedik nedir? En önemli özellikleri nedir? Cemaate ne yaparlar? Muhafaza ederler. Yani tamam ben çıktım. Doğru da emir bil ma'ruf emir bil ma'ruf yapıyorum, nehy an munkar yapıyorum. Allah'a da iman ediyorum ayetteki gibi. Ama ne yapıyorum? Her çeşit kırıyorum. Yerinde zamanında hikmetle kullanmıyorum. Ne olacak bu? Ne yaptık biz? Bu sefer kuvveti bozduk. İslam vahdetini bozduk. Gruplaştırdık. Şeytanın olduk yani sonuçta alet olduk. İster bilerek, ister bilmeyerek. İşte bu ehl-i sünnetin çizgisi değil. Ehl-i sünnetin çizgisi sahabanın uzantısıdır. Emir bil ma'ruf yaparken uhuvvete de muhafaza mukayyet olurlar.
Ne yaparlar? Hikmet, mauize, tatlı dilden İslamiyet'e davet ederler. Bunun da ölçüsünü Rabbil Alemin Resulü için bırakmış. Peygamberler için ve Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem için çizgi çizmiş. Kaide ölçüdür. Üd'u ila sebili rabbika bil hikmeti vel mev'ize. Ve bil hikmeti vel mev'izetil hasene. Allah yoluna davet yap. Davet nedir? Emir bil ma'ruftur. Her şey yaptın emir bil ma'ruftur. Nehy'al munkar da nedir? Her kötülüğe yok dedi. Sonra ne diyor? Bil mev'izetil hasene. Mev'ize nedir? Öğüt. Değil mi? Yani böyle vaaz. Vaaz nedir? Vaaz dikte değil, yukarıdan geleceksin. Yapmamını, yapmanı, değil mi? Bu bir otoritör adamın üzerine e, yansıtıyorsun. Öyle değil. Vaaz nasihattir. Böyle gelirsin, adamı okşarsın. Tatlı dil. Tatlı dil eskiler ne derler? İlanı delikten çıkartır. Anahtardır. Bütün kalplerin anahtarı nedir? Tatlı dildir. İşte mev'izel hasene de budur. Ölçü koymuş bizim için Rabbil Alemin. Sonra ne diyor? وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي اَحْسَنْ. Eğer mücadele ederseler seninle, cidel bir tane işlemiyor bu sözlerine, illa ki cidelleşiyor. Seninle tartışıyor. O ne diyor? Allah Teala olsun tartışsın da neyle yap tartışma yoluyla? Billeti ahsen. Nedir billeti ahsen? En güzel şekilde. En uygun şekilde. Onun için ne uygun ise onu kullanman bizim üzerimize vaciptir. Biz bu kaide, Rabbani, ilahi kaideyi uygulasak ne olur? Vahdeti sağlarız bu sefer. Şimdi bizim Müslümanlar toplumu bunu sağlamıyorlar. Ne oluyor? İhtilaf oluyor. İhtilaf olduğu için ne oluyor? Fitne yaratılıyor. Bugün de toplumumuzda budur. Sonra ehl-i sünnetin bir kaidesi daha var. Emir bil ma'rufta uhuvveti sağlamak için ne yapmak lazım? Peygamberlerin yolunu izlemek lazım. Peygamberlerin arkadaşlar ba- başarı sırrı nedir? Sabır. Es-sabru miftahul farac. Kurtuluşun yolu nedir? Sabırdır. Sabır o kadar önemlidir. Allah Teala diyor sabra verdiğini hiç kimseye vermez. Sabirlere Hesapsız hasenat ecir verir. Sabırla ilgili bir sürü ayet var. İyidir. Bu sabır nedir? Bu sabır hapsun nefs. Nefsi tutmaktır. Etki tepkiye kapılmamaktır. Ben sabretmesem sana münkeri yasaklarken, iyiliği emrederken sen bana karşılık verirsin, küçültürsün, yok dersin, alay edersin. Bunlarda sabır göstermesem ben ne olur? Hemen şeytanın tuzağına düşerim. Ben burada dışlanırım, şeytan orada zil takıp göbek atar. Neden? Hedefine vardı. Ben burada ne oldum? Hedefime varamadım. Sınıfta kaldım. Onun için sabır nedir? Miftahul farac. Allah Subhanahu Teala Lukman surasında ne diyor? Ya buney, Hazret Lukman'ın dilinden ya buney akimis salate ve emir bil ma'rufi ve nha anil munkar. Emir bil ma'ruf yap ve münkerden nehyet. Sonra ne diyor? Vasbir ala ma asabeke. Sabret. Neden sabret? Neye sabret? Ala ma asabeke. Sana yaptığın asnada iyiliğe emrettiğin, kötülükten nehyettiğin asnada senin üzerine gelen aziyetlere sabret. Yoksa başarı yoktur. Sonra ne diyor? İnne zâlike min azmil umur. Bu en azimet sahiplerin görevleridir. En önemli meselelerdendir. Ne? Sabır. Sabır nedir? Peygamberlerin başarı sırrıdır. Peygamberler neyle başarıya uğramışlar? Sabırdan işte. İşte sabredeceksin. Ne de emir bil ma'ruf ve nehy'al münker. Şimdi emir bil ma'ruf ve nehy anil münkere gelirken biz dedik ki bu kaideleri bildik, önemini de bildik. Şimdi bunu nasıl arkadaşlar güncel hayata dökeceğiz? Nasıl bir Müslüman emir bil ma'ruf ve nehy'al münker görevini yerine getirir? Önce aynayı karşımıza koyarız. Yani kendimiz aynanın karşısına geçeriz. Daha doğrudur. Bir bakarız böyle tipimize. Ha? Ne yapmışız biz? Bizde ne yanlışlık var? Onları düzelteceğiz. Bütün yanlışlıklarımızı düzelteceğiz. E bunu nereden bileceğiz? E ilimden. İlmimiz olacak. Alimlerin yanına gideceğiz. Alimler toplumunda kalkıp oturacağız. Ehli ilimden o Yani celisus salih, Resulullah dediği gibi. Salih bir toplumun yanına gideriz. O salih toplum bize yol gösterir. Koyduk aynanın önünde kendimizi. Önce kendimizden emir bil ma'ruf ve nehy'l münker yapacağız. Çünkü biz kendimizi emir bil ma'ruf ve nehy'l münker yapmasak, allame-i cihan olsan, çıksan en iyi kanalda, en iyi minberde ders versen kimse seni dinlemez. En güzel edebiyat da yapsan. Dinlese de verimsiz olur. Neden? Çünkü ihlas şarttır. Kalpten çıkan kalbe girer izinsiz. Girmek için ne yapmamız lazım? Önce kendimizi işlememiz lazım. Onun için önce emir bil ma'rufu kendimizde başlatacağız. Neden? Dış kıyafetimizden, her şeyimizden İslam'a uyduracağız. Bitirdik mi? Namaz, niyaz, ibadetlerimizi hepsini münkerden nehyedip ma'rufa emredeceğiz kendimize. Bitirdik mi? Ondan sonra evimize bakacağız. En mesul olan kimdir? Bir insan evliyse eşinden mesuldür. Eşini emir bil ma'ruf ve nehy'l münkerin tamamlar. Sonra kimden mesuldür? Çoluk çocuğundan. Sonra ailesinden. Aile nedir? Ev. Bir Müslüman evinde nedir? O devletidir. Evi o Müslümanın devletidir. Kendisi nedir? Kralıdır, yöneticisidir. O devletin bir nevi halifesidir. İslam devleti var. Ha? Benim evimde halifesi de ben. O evde münkerleri kaldıracağım. Televizyon ilk önce kalkacak. Kalkmasa da kontrollü, çok katı şartlarda şifreli bazı kanallar hariç diyelim. Anlatabildim mi? Onu da kontrollü yapacaksın. Ki bu zordur ama bu da artık maalesef olmaz olmaz oldu. Ondan sonra evde fotoğraf, canlı, müzik, güzel olmayan işler. Bunlar hepsi ne olacak? Evden törpülecek. Gıybet, nemime. Benim evime gelen ahireti hatırlasın. Burada evde ha benim evimde illa ki gelip halıda mı oturacak, yerde asılacak mı oturacak? Hayır. Koltukta da oturabilirsin. Ben anladığımı her şeyi canlı. En güzel koltukta da oturabileceksin ama Allah Subhanahu Teala istese sana en güzel nimeti de verir, kullanabilirsin. Ama bunu ölçüsünde kullanacaksın. İfrat tefrit yapmayacaksın. Evinden çıktın, neren geliyor? Apartmanın geliyor. Komşularıyla iyi geçineceksin. Sabırlı olacaksın. Davetin metodunu bileceksin. Orada emir maruf yapacaksın. Onu bitirdin cami cemaatiyle. Cami cemaatini bitirdin sokak cemaatiyle. Mahallende, şehrinde. Böyle gidecektir. Onun için alimler demişler ki İslam devletini burada yaşamasan yerinde yaşamaz. Bu bir kaidedir. İslam devletini gözkümüzde, içimizde yaşayacağız ki yerimizde yaşansın. İçimizde yaşasa kalbi dışarımıza yansıması lazım. Çünkü biz iman dersindeyiz. İman itikadun fil kalp, kalpte itikad ve nutkun fil lisan, dille ikrar, ha? Ve amelun bil erkan. Rükünlerden, azalardan da amel. Bu imandır. E bunu yaşatacağız. Emir bil ma'ruf ve nehy münker nedir? İmanın ta kendisidir. Hem de en zirvetidir. E bunu canlandıracağız. Bunu canlandırdık, canlandırdığımız anda ne olur? Allah'ın izniyle her şey gül olur, gülistan olur. Nasıl gül olur, gülistan olur? Değil ki benim işime iyi olur, para gelir filan olur, devlet kurulur. Hayır. Ya yeter ki ben hissedeyim ki Allah benden razıdır. Değil mi? O en önemli meseledir. Senden Allah razı olsa ne demek bu? Ne demektir bilir misin arkadaşlar? Senden Allah razı oluyorsa ele bir sen o bir tarafı kazandın. Senin hayatın her şeyin güzeldir. Hayat maalesef maddeleşmiş. Her şeyi maddiyete bağlamış. Bir günde evim yoktur benim huzurum yoktur diyor. Neden evim yoktur? Kiradayım. Halbuki tamam ev güzel ama saadet önce. Saadet evi getirir. Ev saadeti getiremez. İmkanı yoktur. Saadet olacak ki ev, ev gelsin. Araba gelsin. Mülk gelsin. Önce iç saadet olur. Ev, işimden çıkarken ben mutlu çıkacağım. O mutlu, asıl mutluluk nedir? Senle Allah'ın arasındaki bağ güçlü olması lazım. Ben hakkıyla Allah'a tevekkül ediyorsam, çıksam yazıya ne olurum? Allah'ın en sevgili kuluyum yer üzerinde. Allah Teala diyor hakkıyla Resulullah diyor tevekkül etseniz Allah'a. Ha? Allah size ummadığınız yerden rızkınızı verir. Aynen o kuş gibi. Kuş sabah akşam yuvasından gidiyor. Karsuğu boştur değil mi? Sonra dönüyor. Nedir? Dolmuş. Kim onun rızkını verdi? Allah. Senin de böyle verir işte. Bak kuşu kimse tutamaz ha. Kuş uçtu kimse bilmez. Bin tane serçe var burada. Bin tane güvercin var. Kim bilir bu hangisidir? Onu yaratan bilir. Ha bazen alimler jip takıyorlar orada uçuyor. Ama bir tane iki tane. Ama kimse bilmez. Bunun rızkını kim veriyor? Denizin altında balıkların trilyonca belki çeşit canlılar var denizin altında. Bunların rızkını kim veriyor? Allah. Bak onlar hakkıyla Allah'a tevekkül ediyorlar. Hepsi tesbih ediyorlar. Hepsi kulluk yapıyorlar onlar. Velakin biz tesbihlerin, zikirlerini anlamarız. Ama insanoğlu onlar gibi yapsa görevini ne olur?
Rızıklandırılır, saadeti, mutluluğu alır. İşte sen ma'rufu kendinde canlandırmasan, münkeri elinle itmesen sen salih bir Müslüman olmasın. Bak ayette ne dedi? Ulaike humus salihun. Salih. Salih nedir? Geçerli. Her şeyi salihtir. Her şeyi güzeldir. Nerede geçerli? Nerede geçerli? Terazide. Bakın arkadaşlar, terazide amel, geçerli amel en önemlidir. Bak alimler diyorlar ki en korkunç ayet, en korkunç ayet Kur'an içerisinde hangisidir? Değil ki işte cehennemin zebaniyelerini, ateşini, e, azabını vasfetmekten daha korkunç. Nedir? Yani zaten o kafirler oraya gittiler biliyorlar. Diyorlar ya Malik, üd'u lena rabbak liyuhaffef anna yevmen minel azab. Ey Malik diyorlar. Biz umidimizi kestik. Allah azabı artık kaldırmayacak üzerimize. Fî nârin mu'sada, kapanmış üzerimize ateş. Yani sen bile teşbih cehennemin kapısı kaynakla kapanmış diyelim. Çıkış umit kesildi artık. Bağlandı, mühürlendi. Diyorlar ya Malik bir gün azabı yok, paydos etmeyelim. Bir gün azaltsın. Bizi dinlemiyor zaten. Sen belki dersin. Bin sene sonra alimler diyorlar cevap ver Malik. Malik çok böyle şeydir. Şiddetli, ha? Heybetli ve böyle şiddetli bir şey var. İnsan onu görse korkar. Bir sene sonra döner bakar onlara der ihsa'u fe innekum makithun. Siz aşağılayacak bir laf ihsa yani artık Türkçesi nedir?
Defol.
He.
Defol.
Nedir innekum makithun? Siz kalıcısınız. Azabınız da bunlar umitlerini kesmişler. Ama umidin kesmeyen insan kimdir? O en, en azap. Bunlardan daha zor kimdir? Kıyamet gününde gelip çuvallarla salih amel diye getirmiş, terazide geçersiz olur. Kul hel unebbiukum bil ahserine amale. Kehf surasının ahir ayetlerinde. Size söyleyeyim en husrana uğrayan amelleri kimdir? اَلَّذ۪ينَ يَحْسَبُونَ اَنَّهُمْ يَحْسُنُونَ صُنْعًا. Onlar ki zannederler güzel amel yapıyorlar. Nasıl zannederler? Yani çuvalla amel gelmiş terazinin önüne, birden bakıyorlar amelleri geçersizdir.
Neden geçersizdir? Çünkü Allah'ın istediği gibi değil. E ben Allah'ın istediğini nereden buluyorum? İşte Resulullah'ın, Allah'ın elçisi getirmiş. E ben anlayamadım. Anlayamadın tamam. Okuyup yazarlığın yoktur. Anlayamadın. Ma'zursun. Ama canlısın yapmış. Canlandırmış onu. Onu da mı anlayamadın? O zaman sen hesabın kötü. Allah Teala hem teori hem pratik hücceti üzerimize ikamet etmiştir. Onun için bu ümmet üzerine hüccet ikamet olunmuştur. Emir bil ma'ruf ve nehy'al münkeri yaşayacağız. Evimizden çıktık sabahtan gözümüz sağ sol edecek. Nerede kötü bir şey var diyeceğiz. Çekilmeyeceğiz. Bana ne demeyeceğiz. Elimizden geldikçe yapacağız. Bak şeytan dersene gitme, seni dışarılarlar, e, terslerler, azarlarlar. Ama sen gidip diyeceksin. Bak evet olur terslerler, azarlar. Ne devreye girer? Isbır. Sabır girer. Neden? İnne zâlike min azmil umur. Sabretmek şarttır. Ama ne yapacağız? Şeytana uymayacağız. Gideceğiz. On sefer desen iki sefer azarlanırsın. Beş sefer azarlasan sen karlısın. Dokuz sefer terslensen bir seferde bir tane kabul etse sana o dünyanın malından senin için daha iyidir. Emir bil ma'ruf ve nehy'al münker. Asıl da bunun üzerine ne kadar dursak hele azdır. Çünkü dedik altıncı şarttır. Onun için arkadaşlar sen bir arkadaşını gördün. Bir münker var onun üzerinde. Hemen uyar ama tatlı dilde. Pantolonu uzundur uyarırsın. Kardeşim isbal haramdır. Adam sakalını kesmiş. Kardeşim bak sakalı böyledir. Adam saçını böyle enteresan uzatmış. Bu da moda olmuş. Şimdi Müslümanlar saç kuruyorlar. Acayip bir şey. Ona dersin ya kardeş saç böyle uymaz. Tamam Resulullah'ın saçı uzundur. Bu kulağının yarısına kadarıdır. Saç serbesttir. Bir mahsur yoktur. Ama bugün de saç ehli, ehli İslam'ın simesinden değil. Ehli İslam'ın simesinden değil. Hem de bir kısmı da top yapıyorlar böyle. Acayip bir şey. Müslüman kibar olacak. Ehli ilme benzer. Hiçbir alim gördün mü saç uzun? Saçı uzun alim var ise de sargısının altındadır, görünmez. Yok saçını açmışsın dolaşıyorsun, nedir bu? Vallahi ben Müslümanım, Resulullah sünneti. Yani biz Allah'tan istiyorduk, Abdullah'tan geldi. Tabir caiz ise. İşte sünneti bulduk bir yerden sarılıyoruz. Bunları ne yapacağız? Bu münkerdir. Münkerleri nehyedeceğiz. Adam sigara içiyor. Kardeşim deme ya ben diyesem tersem. De ona. Adam yanlış namaz kılıyor. De ona. Ama git adabında, üslubunda de.
Bunlar nedir? İşte bunlar hem ma'rufu emrediyorsun, derken çizsin bir arada işliyorsun. Yani sen şanslı adamsın, testere gibi gidip kesiyorsun, gelip kesiyorsun. Gidip kesiyorsun, gelip kesiyorsun. Neden? Yani sen önce münker ediyorsun, bu yanlıştır, doğrusu da budur. İkisini bir arada işliyorsun, iki şaireyi. E bu nedir? Bu büyük bir nimettir arkadaşlar. Buna biz sarılmamız lazım. Her yerde, evimizde, iş yerimizde, arkadaşlarımızdan hepsinde bunu işleyeceğiz, canlandıracağız. Yoksa bunları canlandırmasak ne olur? Ne deriz? Ya aynı ona benzeriz. Ya Cemil bir tane deliyor. Ya dersin o bizi ilgilendirmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki emir bil ma'ruf ve nehy'al münker'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok güzel bir hadis. Diyor ki emir bil ma'ruf yapmayanlar aynı ona benzerler. Bir tane cemide, bir toplum cemide gidiyor. Bir kısmı insanlar o cemiyi deliyorlar. Yukarıdakiler dese bize ne? Bizim yerimiz iyidir yukarıda. Ne olur? Cemi batar. Kim batar içinde? Hem aşağıdakiler hem yukarıdakiler. Onun için musibet gelse bir tane yüzünden de gelebilir bir topluma. O zaman ne yapacağız? Ellerine vuracağız. O alta delenlerin. Biz bütün toplumda yanlış yapanlara emir bil ma'ruf ve nehy'al münker yapacağız. E ben demiyorum sen kılıncını al eline çık dışarı her çeşit düzelt. O halifenin işidir. Halife de onu yapamaz doğru dürüst. İlla ki tam toplum İslami toplum olmasa. Bugün de Türkiye Cumhuriyeti Müslüman şeriat devleti olsa hemen oturur mu sistem? Oturmaz. Neden oturmaz? İnsanlara önce bir enerji lazım, iman lazım. O imanı oturtacaksın ki emirleri kabul etsinler. Bak ma'ruf emirdir, münker de emirdir. Allah ma'rufu emretmiş, münkerden nehyetmiş. İkisi de sonuçta nedir? Allah Teala'nın bir isteğidir. Bunu yerine getireceğiz. Onun için biz toplumda önce gelirken bir tane yaparken bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor bir tane tanıştın soran adın nedir, babanın adı nedir? Soranan kimlerdensin? Ne yapıyorsun? Nasılsın? Nereden geldin? Neden? O adamın sevgisini kazanacaksın. Kalbini kazanacaksın. İyidir o adamı kazandıktan sonra ne dersin? E kardeşim önce tanısın seni. Adam korkmasın senden. Hürkmesin senden. İnsan bilmediğinin düşmanıdır. Psikoloji olarak. Hemen git üzerine havadan zembilden inmiş gibi ya kardeşim ne yapıyorsun? Bir dakika adam tanısın sen kimsin? Nesin? Bak nübüvvet bize yol gösteriyor. Güzelce tanışacaksın. Ondan sonra geleceksin diyeceksin. Bir de hiçbir zaman deme işte bu böyledir bu böyledir. De alimler diyorlar böyledir. Alimler diyorlar bu böyledir o böyledir. Anlatabildim mi? Alimler öğretiyorlar bu böyledir bu böyledir.
Adam ki anlasın. Yoksa sen nesin der. Alimsin, nereden geldin, nereden çıktın sen? Şimdi her çeşit seni tanımaz. Yani müftü diyar değilsin, Şeyhülislam değilsin. Hatta insanlar seni hemen duyduklarında dinlesinler. Onun için giriş noktası yapacaksın. Bazen de emir bil ma'ruf an münker detaylı olur. Detaylı nedir? Yani detaylı yollardan soru işaretiyle dersin. Soracaksın bu böyledir acaba böyle yapıyorsun doğru mu? Yüz tane bin tane yolu var elhamdülillah. Bunu araştıran bilir. Arkadaşlar bu dersten sonra hepimiz bu konuyu araştırmamız lazım. Hepimiz bu konu nasıl canlandırıp üzerimizde üzerinde düşünmemiz lazım. Hatta bu konu canlansın. Hatta aklımız bu konuda yer etsin. Çünkü bu olmasa olmazdır, önemli meseledir. Bunu biz canlandırırsa imanımız artar, artar, artar. Salihler, mukarrabin, evliyaullah, Rabbaniler seviyesine gelir. Biz de bunu hedefliyoruz. Yoksa bunu demeyin bunu yapmayayım, o birisini yapacağım. Hepsini yapacağız. yetmiş yedi şubeyi yapacağız. Çünkü biz hepsini hakkıyla yapamayız. İnsanoğluyuz. Şeytan da bırakmaz. Onun için bundan sonra elimizden geldikçe inşallah bu şaireyi canlandırırız. Allah Subhanahu Teala'dan arzu ederiz her çeşit bu şaireyi canlandırmaya her Müslümanı nesip eylesin. Her Müslümanı bu yolda gitmeyi hidayet yolunda doğrusuyla nesip eylesin ki vahdet.